Güzel Türkiye'mizin güzel insanları. Türkiye'mde nadide insanlarımız mevcuttur. Bu korona Türkiye'mizi biraz sarsıttı. Evvel Allah'ın izniyle, peygamberin şefaatiyle, bilim adamlarımızın bilinciyle, saygıdeğer doktorlarımızın buluncu ile, devlet büyüklerimizin yüksek aklı ile bu koronayı yakın zamanda kurtuluşun müjdesini vereceklerine biz köylüler tam inancındayız. Cenab-ı Rabbil Alemin yurdumuzu, ülkemizi, bayrağımızı korusun.
Amin.
Murat Bozkurt bir 3-4 kıta kuple bu koronaya söylesin. Bakalım ki ne söyler. Ama dinleyicilerimin hoşgörüsünün içerisinde olacağıma şüphem yoktur. Bu nasıl nesnedir? Yurdu bürümüş, temiz insan cumayasını kılma. 60-70 yaşına olmuş bahane, şeytanın şerrine dolmuş cihana. Gurbet elde gezin, dönsen vatana. Evden otur, evden çıkma. Evde kal bacım, evde dur anam, evde kal kardeş, evden uyu. Etmiş koronanın üstüne, küçük büyük hep dolmuştur hastaneye. Devlet büyüklerimizin emrine başımız üstüne. Evde otur, evden çıkma. Evde kal kardeş, evde dur bacım, evden ol anam, otur beraber.
Murat Bozkurt der ki almışam yaraya, talihim ikbalim karadan karaya. Benden selam olsun canım Türkiye'ye. Evden otur, evden çıkma. Evde kal kardeş, evde dur bacım, evden oyalanam, evde kal. Evde kal. Güzel Türkiye'm, güzel büyüklerimiz, devleti yöneten büyüklerimiz, saygıyla, sevgiyle sizleri selamlıyorum. Tüm Türkiye'mizi selamlıyorum. Bu koronadan dolayı da ayrıca sağlık başarısı dileklerimi sunuyorum. Devletimiz var olsun. İlalebet Yüce Mevlam altında, al bayrak altında bizleri yaşatma sevincini bizlere nasip ettirsin. Biz devletimizden o kadar memnunuz ki Türk köylüsü olarak aylıklarımızı ayağımıza getirdi, imkanları bize kolaylaştırdı, bizlere yol gösterdi. Büyük akıl, büyük fikirle bizleri evde otur, evden çıkma, evde kal, sağlığına ulaştırma nasibini verdi. Cenab-ı Rabbil Alemin hiçbir zaman Türk milletini noksan kelimelerle donatmasın. Yüce Mevlam albayrağı altında her zaman büyüsün, her zaman şenetsin, her zaman güçlüyüz, her zaman birlik, beraberliğimiz beraberdir. Hiç endişemiz de yoktur, devletimize güvencemiz de tamdır. İstikbalimizde de inşallah onların neticesinde, çalışmalarında faydalı taraflarımız olacaktır. Hiçbir zaman endişe etmesin Türk milleti. Türk milleti bir bayrağı altında kardeşçe, bacıca, anaca yaşamak sevinci içerisinde olmamız şarttır. Olmamız da gerekir. Allah devletimize, milletimize güzellik nasip etsin.
Amin.
Sağlık başarısı versin. Hiçbir zaman umudumuzu kesmeyiz biz devletimizin emrindeyiz, peşindeyiz.
Bizde siyaset denilen bir şey yoktu Türk köylüsünde. Türk köylüsü sevdiğini sever. Hiçbir zaman yabancı ülkelere boyun kırmasını da istemez. Başka diyeceğim yok.
Allah razı olsun.
Sevgiyle, saygıyla, muhabbetle yurdumuzu yönetmelerini arzu ediyoruz. Başka ne diyeyim, ben köylüyüm.
Allah razı olsun devletimizden. Biz yaşlılara çok yardımda bulundu. Allah onlardan bin kere razı olsun.